Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Cümlelerimiz var. Birlikte bakalım. Yazar romanını yazmaya başladı. Yazar olarak ben burada Schriftsteller kullanacağım arkadaşlar. Schriftsteller. Şimdi ilk önce başladı diyeceğiz. Anfangen kullanacağım. Beginnen da kullanabilirsiniz. Başladı. Hat angefangen. Ben Perfekt kullanıyorum. Präteritum'da kullanabilirsiniz. Neyi? Romanını. Seinen Roman. Tabi burada der dedik. Yani eril bir yazar kullanmış olduk. Zu schreiben. Evet. Der Schriftsteller hat angefangen, seinen Roman zu schreiben. Hat begonnen da diyebilirsiniz. Aşçı soğanları kesmeye başladı. Burada aşçı olarak der Koch kullandım. Yine başladı diyoruz arkadaşlar. Hat angefangen. Zu'lu yapıları gösteriyorum. Neyi? Soğanları. Die Zwiebeln kesmek, schneiden, zu schneiden. Yağmur yağmaya başladı. Burada hava için ne kullanıyoruz genel olarak? Es. Ne yapacağız? Es hat angefangen. Yağmurun yağması regnen olduğu için zu regnen. Der Schriftsteller hat angefangen, seinen Roman zu schreiben. Der Koch hat angefangen, die Zwiebeln zu schneiden. Es hat angefangen zu regnen. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.